Ay beni ter basmaya başladı. Evet arkadaşlar, ben Talha. Hepinize selamlar. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese selamlar, ben Talha. İnstagram piyasasından beni yakından tanıyorsunuz.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Şimdi YouTube piyasasına da yavaştan girmeye başladık. YouTube'a giriş yaparken sizlerden gelen sorularla böyle birkaç soru cevap yapalım dedik. Herkese iyi seyirler.
Hayatım anlatsana, dinliyoruz.
Hocam nerelisin?
Evet, nereliyim? Trakyalıyım ben. Annem Bulgaristan göçmeni, babam Selanik göçmeni. 3-5 hafif şoparlık.
Çingenem çingenem.
Yani şöyle enerjimizi de Trakyalı olmamızdan alıyor olabiliriz. Yani Trakyalı olduğum için çok şanslıyım, çok mutluyum. Buradan tüm Trakyalılara sevgiler. Seviliyorsunuz.
Ne diyor bu?
Kaç yaşındasın?
Bir dakika, kaç yaşındasın?
Evet, ben 27 yaşındayım. Yaş konusunda daha büyük gösteriyorsun diyenler falan oluyor.
Nasıl? Yalancı. Yalan söyleme.
Ama hayat bizi biraz yordu diyelim.
Ben yoruldum hayat.
Emektar. Aslında çok da büyük değilim.
Küçüğüm daha çok.
Evli misin?
Evet, bunu soran bir erkek arkadaştı.
Allah'ım sen bizi gayden, güyden, transseksüelden sen bizi muzaffer eyle.
Evli değilim arkadaşlar.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Allah yarabbim ya.
Hocam hangi takımlısın?
Tabii ki de Galatasaraylıyım. Türkiye'de bütün takımlara tabii ki saygımız. Türkiye'deki bütün takımlara saygımız sonsuz ama bizim gönlümüzde bir aslan yatıyor. Bu arada hemen diğer bir soruyu da burada cevaplayayım. Hem Galatasaraylıyım hem de Aslan burcuyum. Doğuştan aslanız, aslan gibi delikanlıyız.
Nerede çalışıyorsun?
Nerede çalışıyorum? Güzel, kaliteli İstanbul'un, Türkiye'nin en kaliteli kurumlarından birinde çalışıyorum. İsim vermeyeyim. Çalıştığım yerde çok mutluyum. Zaten videolarda da görüyorsunuzdur. Enerjimi çalıştığım yerin kalitesinden alıyorum diyebilirim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kaç yıldır sporla ilgileniyorsun?
Yani yılını hesaplayamıyorum şu an. Yani 2007. 2007'den beri sporun içindeyim. Spora futbolla başladım. Babamın beni böyle oğlum sen bir futbola başla, belki bir şeyler olur tarzında bir söyleminden sonra futbolla spor hayatıma başladım. Babam iyi ki, iyi ki, iyi ki. Çekemiyor oldum lan. Spor sektörüne girdiğim için gerçekten çok mutluyum. İyi ki babam beni o zaman spor sektörüne sokmuş diyeyim. 2007'den beri spor sektörünün içindeyim. Futbolla başladım. Uzun yıllar futbol oynadım. Türkiye'nin çoğu yerinde futbol oynadım. Böyle bir 10-11 takımda falan. Sonrasında işte akademiler vesaireler bilmem ne, iki tane üniversite bitirdim. İkisi de sporla alakalı üniversiteler. Onun haricinde bir 5-6 yıldır Fitness sektörünün içindeyim. Ama eğitmenliğim 8 yıldır falan eğitmenlik yapıyorum. Üniversitenin ilk yıllarından beri. Hayatım çok güzel ilerliyor. Sevdiğim işi yapıyorum, tutkulu olduğum işi yapıyorum. İyi ki spor sektörüne girmişim. İyi ki sizleri tanımışım. Sizleri çok seviyorum. Terledim.
Hocam kilo vermek istiyorum, ne önerirsiniz?
Kilo vermek isteyenlere ilk önerimiz tabii ki de egzersiz. Egzersiz yapın, egzersiz hayatınızda olsun, spor olsun. Yani spor ne yapıyorsanız yapın. Hareket sizin hayatınızın en önemli yerinde olsun. Yani hobi olarak yapın, mutlu olmak için yapın, kafa dağıtmak için yapın. Zaten sporu hayatınıza dahil ettiğinizde o kilolar bir şekilde gidecek. Siz de bunu fark etmeyeceksiniz. Tabii ki sporun yanında sağlıklı beslenme de çok önemli.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Sağlıklı beslenme, spor, uyku, bunlar zincirleme ilerliyor. Yani sadece spor, beslenme değil, bunun yanında işte uyku da çok önemli. Bu üçlü halkayı bozmadığınız sürece, bir arada bunları ilerlettiğiniz sürece çok iyi kilo vereceksiniz.
Spinning derslerinin faydaları neler?
Spinning şöyle aslında bir marka. Biz bunu cycle dersi olarak düzeltelim. Ama markayı ders olarak kullanan kurumlar da oluyor.
Kim o? Nerede o?
Cycle dersinin faydaları, birincisi yağ yakımına inanılmaz bir etkisi var. İkinci olarak bacak, kalça kaslarını kuvvetlendirir. Bisiklet üzerinde gidondan böyle tuttuğunuz anda işte kollarınız, trisepsleriniz de aktif olarak çalışır. Onun haricinde motive olursunuz, enerjiniz artar. Yağ yakımına destek olur bu dersler. Müzikle ritim eşliğinde sosyalleşmenizi sağlar. Kısaca böyle bahsedebilirim size.
YouTube'a nasıl içerikler üretmeyi düşünüyorsun?
Ya bu harika bir soru. Aklımda çok güzel planlar var. Bana bu enerjiyi sizler verdiniz.
Sen ne diyorsun ya?
Sizden gelen geri dönüşler var. Bunların hepsini ele aldıktan sonra aslında YouTube'a girme kararı aldım ben.
Çok saçma.
YouTube'a nasıl içerik üretmem gerektiği konusunda ben bu fikri sizden almak istiyorum. Bunu aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
Tabii ki de benim sizlere güzel sürprizlerim olacak. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Kendimi tanıttım. Sizlerden gelen birkaç soruyu cevaplandırdım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. Klasik oldu biraz ama. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Enerjik, harika videolarla sizlerle olmaya devam edeceğim. Ben Basssçeek Hoca. Kendinize çok iyi bakın.
Bakalım.